Efendim şimdi stüdyomuzda bir konuğumuz var. Mersin'den geldi konuğumuz. Mersin Akdeniz Belediye Başkanı Sayın Mustafa Gültak bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Günaydın.
Sağ olun.
Geldiniz. Nasılsınız başkanım?
Günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Valla bereketle geldiniz. Aylardır kar bekliyoruz. Sizle beraber kar geldi İstanbul'a ya, ne güzel.
Vallahi dün evet Mersin, Adana'da bayağı da yağışlıydı. Biz de bekliyoruz. Çok kötü bir ocak geçirdik.
Hmm.
Akdeniz olarak yağış çok kısırdı.
Tam onu soracaktım ben de size. Şimdi biz günlerdir, haftalardır kuraklıktan bahsediyoruz. Mersin'de durum ne? Aslında buradan da tarıma bağlayacağım. Çünkü sizin bir tarım hamleniz var biliyorum ki.
Evet.
Bir organik tarım hamlesi başlattınız ama kuraklıkla başlayalım. Mersin'de durum ne?
Bu ocak kötü geçti fakat dünden itibaren yağışlar var gördüm. Hı. Mersin'de de yağışlar iyiydi. E, tabii ki dağlarımıza da kar e, düştü. E, güzel. Herhalde Şubat'la Mart'ı güzel geçireceğiz.
Hadi bakalım.
Umarım ama çiçekte olan ağaçlarımız var. Çok aşırı soğuk yapmaz. Çünkü geçen sene Mersin'de son elli yılın kötü soğukları oldu Mart ayının sonuna doğru. Tam da narenciye çiçekteydi ve bundan dolayı ağaçlarda ve hasatta sıkıntı oluştu. Umarım öyle bir soğuk olmaz. Ee, ama e, inşallah Şubat Mart'ı iyi geçirirsek kar ve yağış açısından faydalı olur diye düşünüyorum. Ayrıca siz Mersin diyorsunuz ama ben narenciyenin başkenti Mersin olarak <laughs> söyleyeyim.
Abi, tamam öyle diyelim.
E, çünkü tabii yediğiniz bütün limonlar, portakallar, mandalinaların çoğu Mersin'den geliyor.
Narenciye başkent. İşte Esra'nın dediği gibi şu tarım hamleniz var. Bir organik tarım, değil mi? Organik tarım bir hamleniz var.
Organik tarım.
Bu iklimle nasıl, bir, biraz önce konuştuk işte çok su istemeyen şeyler ekelim falan. Na, nasıl, neler yapıyorsunuz?
Şöyle seçildikten sonra biz iki tane kadın kooperatif kurduk özellikle. Bu kadın kooperatifleriyle birlikte de üretmeye başladık. Çünkü özellikle tarım dışında başka ürettiğimiz materyaller de var ama atıl olan araziler vardı. Hem belediyemizin arazileri hem milli emlak arazileri. Bu arazileri aldık. Çok da yetenekli bir tarım müdürü atadıktan sonra o da bizi iyi çalıştırıyor. Dolayısıyla yeni projeler üretiyoruz. Çünkü ürettiğiniz ürünler biraz farklı olmalı. İnsanlara vizyon vermeli. Mesela belki hayatınızda ilk kez duyacağınız ürünleri söyleyeceğim. Stevia mesela, şeker otu. Pek bilinen bir şey değildir. Ben aynı zamanda eczacıyım. Ee, şeker hastalarının kullandığı, şeker yerine kullanılan, yaprakları kurutulduğunda çayınızda, pastanızda, böreğinizde, her şeyinizde kullanabileceğiniz, reçelinizde, marmelatınızda kullanacağınız bir ürün. Şu an mesela stevia'yı biz kadınlarımızla ürettik. Ayrıca moringa çayı var. Bu da e, çok önemli bir çay. Yine hanımefendilerin e, tercih ettiği bir çay. İkisini karıştırdığınızda şu an paketler haline getirdik. Kadın kooperatifimiz satmaya başladı.
Şevketi Bostan da varmış.
Evet, e, işte dedim ya, katma değeri farklı olan ürünlere giriyoruz evet. Esra Hanım. E, işte Şevketi Bostan biliyorsunuz aslında bir Girit e, yemeği. Ege'de daha çok duyulur. E, bu mübadele zamanında e, Girit'ten gelen Müslümanlara, Türklere Osmanlı sahip çıkmış ve bunları farklı illere yerleştirmiş. Bunlardan bir tanesi de Mersin. İhsaniye Mahallesi veya Melemez olarak geçiyor. Melemez'de on üç dönüm bir yere Şevketi Bostan'ı ektik. Geçen de de hasatını yaptık. üç ayda yetişiyor Kadir Bey. seksen liradan da kilosu alıcı buluyor. Yani fiyat da iyi.
İyi mi seksen lira? Ha iyi.
Tabii iyi bir iyi, iyi bir fiyat.
<laughs> Esra ile seksen falan duyunca <laughs> çok geriliyor.
<laughs> Yok. Üreticimiz açısından iyi. Kooperatifimiz tabii arsaları biz verdiğimiz için kadınlarımıza e, tamamen e, damlama suyla yapıyoruz. E, organik dediğimiz şu, ilaç kullanmıyoruz bu bölgelerde, herhangi bir gübre vermiyoruz. Topraklarımız çok verimli. Damlama suda kullandığımız için suya da rejimine de dikkat ediyoruz ve hasatlar memnun. Tabii e, katma değeri olduğu için hızlı bir şekilde satılıyor. Yani ürün beklemiyor. Hemen e, hasat edilip e, birçok market alabiliyor bunu.
Ama bu e, tarım hamlesinin, yani organik tarım hamlesinin en önemli ayağı herhalde ata yadigarı tohumlar, değil mi?
Evet, e, dedim ya biz bir kere girdik bu işe, seviyoruz. E, meslek olarak e, hem de bir e, köylü çocuğu olarak. E, ata e, tohumu dediniz, kara kılçık buğday. E, on bin yıllık bir hikayesi var. Anadolu'nun e, topraklarında üretilmiş bir buğdaydan bahsediyoruz. Biz bunu aldık özellikle yine e, bir arazimiz atıl durumdaydı. Bu araziyi ektik. Bu arazide şu an üretiyoruz bunu. E, tahmin ediyorum Mayıs'ın sonlarına doğru da hasat edeceğiz. Dönümüne altı yüz yedi yüz e, kilo alınabiliyor. Güzel bir ürün. E, ne yapacağız peki bunu e, Esra Hanım? Aldık, e, hasat ettikten sonra un haline getireceğiz. Melemez'de Girit ekmeği var. Girit ekmeğinde şu an yetiştiremiyor bizim kadınlarımız. Adana ve Mersin bölgesinde patladı, yetişemiyoruz. Kadınlar özelliği şu, yüz yıllık bir mayadan bahsediyorum.
Özelliği ne?
O savaş zamanını mayayı yanlarında getirmişler. Hı hı. O mayadan üreye üreye bugüne kadar gelmiş. Biz seçildiğimizde neredeyse bırakıyorlardı bu işi. Kadınlara fırın yaptık. Kooperatifler aracılığıyla ekmeği alıp satmaya başlayınca işin şekli değişti. Hem kadınlar para kazanıyor, hem yüz yıllık bir kültür hayatta kaldı.
Ne güzel.
Hem de ekmek çok lezzetli, yaş bir mayadan oluşuyor. Mayalanması altı saat, pişirilmesi yaklaşık iki saat süren bir ekmekten bahsediyoruz. E tabii aynı zamanda kültür, aynı zamanda atıl kalan arazilerimizi değerlendiriyoruz. Aynı zamanda üretken olan bir e, kadını işin e, ticari yönüne soktuğunuzda e, aile mutlu oluyor, kadın mutlu oluyor. Çünkü bizim bölgemiz biraz dezavantajlı. Buradaki kadınlar üretmeye başlayınca ne yapıyorlar? E, bundan dolayı mutlu oluyorlar ve evlerine gittiklerinde eşleriyle ve çocuklarına bir katma değer sağlıyorlar.
Bu organik tarım seferberliğinin öncüsü kadınlar diyoruz o zaman.
E tabii ki yani bizimle birlikte dedim ya, ben seçilir seçilmez iki tane kadın kooperatifi kurdum. Sadece dikiş nakış değil, bizde okuma halk evlerimiz var, bizim e, kültür evlerimiz var. Burada nakış dikişten tutun, pilatesinden tutun, Kreşlerinden tutun her şey var.
Pilates, pilates yakaladınız bizi.
Evet. Pilates.
Aramızda pilates yapan var. Tahmin edin kim?
Vallahi, <laughs> Vallahi Kadir Bey tavsiye ederim, ben de yaptım. İşin gerçeği hanımefendilerle oturdum, pilates yaptım yani.
Öyle mi? Bana başla diyor da başlayayım bari ben
Harika.
<laughs> Yok hayır yaptık çünkü şöyle söyleyeyim size, pilates tüm kaslarınızı kullandıran bir spordur aslında.
de.
Çok insanın fit kalmasını da sağlayan bir spordur.
Hep söylüyorum Sayın Başkan, en yararlı spor dallarından biri diyorum ama inandıramıyorum.
E tabii fazla enerji harcamadan tüm kaslarınızı kullanırsınız ve
Sabah geliyor ama her tarafım ağrıyor diye. <laughs> Sayın
yani halk evlerimiz böyle. Bizim amacımız şu, biz Mersin'de önemsediğimiz, Akdeniz'de önemsediğimiz şey barışı sağlamaktı. Biz bunu sağladık. Barış ve huzur geldikten sonra tüm Mersin'e bu hava yayıldı ve kadının vücudu, kimyası, doğası zaten üretkendir. Mutlu olduğu zaman her yere bu mutluluk yansır. Üretmeye başladık, tarıma soktuk. Dediğim gibi diğer alanlarda. Tabii mesela e, aynı zamanda e, çok farklı, belki de ilk kez duyacaksınız, maralfayı üretmeye başladık. Nedir maralfa? Aslında Hindistan ve o bölgede yetişen bir bitki. E, biliyorsunuz hayvancılıktaki en büyük giderlerden bir tanesi de yem. Ne yapıyoruz şimdi? Maralfayı yetiştirdik. E, hatta bundan e, yılda üç kere hasat etmeyi düşünüyoruz. Böyle bir ürün, e, bundan slash yapacağız. Yani çoğaltacağız bunu. Kendi arazilerimizde slash yapacağız. Şu an demonstrasyonlarını deniyoruz çünkü yerli bir ürün değil bu. Hı hı. Ee, eğer ki şu an iyi gidiyor, ürünleri de yeteri kadar şey alırsak hem kendimiz üreteceğiz hem de çiftçiye farklı bir katma değeri olan bir ürün çıkartmış olacağız. Onlar da ekecekler ve hayvancılık konusunda da bir etki sağlamış olacağız diye düşünüyorum. Tabii tekrar söylüyorum, atıl araziler atıllıktan kurtuldu. Tarıma girdi. Tarım biliyorsunuz çok önemli. Bu yukarıdaki savaştan, kuzeydeki savaştan sonra tarım her şeyden önemli. Ata tohumuna sahip çıkıyorsunuz, işin içine kadınları kattınız, kooperatifleri kattınız derken aslında bir değil birkaç tane işi birden e, organize bir şekilde yapmış oluyorsunuz.
Valla burada hani Akdeniz Belediyesi bu şeylere bakarken icraatlarınıza bu kadın meselesi o kadar dikkat çekici ki hem mikro kredilerle olsun, bu kurslarınızda kooperatiflerle olsun. Biz Esra'yla da çok konuşuyoruz. Bu kadınların sağlığıyla ilgili yaptığınız şeyler de çok önemli. Özellikle o mamografiler, simir testleri, hatta ücretsiz olmalı diye konuşuyorduk, evet, değil mi? Böyle şeyler de
İşte eczacı,
Bir onkobüs var değil mi? O çok benim dikkatimi çekti, ilgimi
evet.
ha kanserle ilgili tam.
çekti. Evet, e, onu onu bir anlatır mısınız bize?
Onun patenti bize ait. <laughs> Tabii yani biz Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte e, şu an bütün personellerimiz düzenli olarak kadınlarımızı ikna ederek özellikle o kanser testlerinden ve mamografiye götürüyoruz. Ve bu arada Esra Hanım iki tane hanımefendiyi de yakaladık bu konuda. Şu an tedavilerini aldılar ve hayata tutuldular. Yani hiç...
Ne güzel.
Ben o hanımefendilerin hikayelerini okudum Sayın Başkan. Aslında komşularının e, teşvikiyle gitmişler.
Evet.
Hiç akıllarında yokken e, sizin onkobüslerle alınmışlar evlerinden götürülmüşler ve Hiçbir şekilde düşünmedikleri bir anda bir erken teşhisle aslında hayat kurtulmuş.
Ya tabii ki belediyecilik sadece işte asfalt hı hı. veya kaldırım değil. Sosyolojik bir çalışma lazım. Yani işte bakın tarımdan tutun, çocuklarınızın çalışmasından tutun. Mesela Mersin'de biz yirmi dokuzuncu kat diye bir katımız var. elli iki katlı Türkiye'nin en büyük gökdelenlerinden biri. Burada bile biz bir etüt merkezi açtık. Gençlere ve kadınlara. Onkobüs ne? Onkolojinin onkosu, otobüsün büsü. Bunun ikisini ben birleştirdim. Eczacı olduğum için dedim onkobüs koyalım adını. Şöyle bir şey de var Esra Hanım, Kadir Bey. Yani kanser hastalarını evinden alıp uygulama yapılacak tıp fakültesi veya üçüncü sınıf yani dereceli hastanelere götürüyorsunuz bunları. Büyük hastaneler bu tedavileri yapılıyor. Götürüp uygulama yapıldıktan sonra tekrar evine getirecek bir servis hizmeti yok. Bir de bunu yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz kemoterapi çok ağır bir süreç. üç saat, dört saat sürüyor ve kişi kemoterapi aldıktan sonra ayakta bile yürüyemiyor. Hı hı. Dolayısıyla imkanı olmayan veya işte eşi işte olan veya çocuğu şehir dışında olan bütün hastalarımızı düşünün. Bizzat bizim personellerimiz evinden alıyor, hastaneye götürüyor, uygulamayı bekliyor, daha sonra da evine getiriyor. Bunlar önemli hizmetler. Bu şekilde dua alıyorsunuz ve insanınıza sahip çıkıyorsunuz. Ayrıca az önce bahsettiğim gibi de yani bir kadının, bir beyefendinin hayatını kurtarmak kadar daha hayırlı, daha güzel bir iş olabilir mi? Çünkü özellikle biz sağlığımız bozulasıya kadar değerini bilmiyoruz. Biz de teşvik ediyoruz insanları, gelin, parası yok, evinden alıyoruz. Hiçbir ücret ödemiyorsun ve karşılığında hayatını bir check-up etmiş oluyorsun. Dolayısıyla belediyecilik böyle global bir iş. Farklı açılardan bakmak gerekiyor. Aksi takdirde sadece asfalt ve kaldırım dökersiniz. Yani gençlerin, kadınların kaderlerini değiştirecek projeler, şehrin kaderlerini değiştirecek.
Gençler demişken gençlerden devam edelim o zaman. Şimdi tarımı konuştuk, kadınlar için yaptıklarınızı konuştuk. Gençler, geleceğimiz. Gençler için ne yapılıyor Akdeniz'de?
Ben bundan iki sene önce Bilsem öğrencileri var. Bunlar özel yetenekli, I Q'ları çok yüksek öğrenciler. Akdeniz'de yirmi yedi tane vardı. Bunları tek tek ziyaret ettim Kadir Bey. Çoğu da dezavantajlı ailelerin çocukları. Bırakın bilgisayarlarını, çalışma masaları bile yoktu. Bunların hepsinin çalışma masalarını aldım. Bilgisayarlarını, çalışmalarını aldım. Mersin Üniversitesi'nden bir profesörle bu işi denkleştirdim. Profesör arkadaşım bana özelde bir şey sordu. Bu işlerle niye uğraşıyorsun dedi. Buradan sana bir oy gelmez dedi. Bir siyasi karşılık yok dedi. Dedim ki her şey oy mu? Bunlar bizim çocuklarımız. I Q'ları yüz kırk yüz elli. Bunlar bizim geleceğimiz. Bunlara hizmet etmek zorundayız. Eğer biz bunlarla ilgilenmezsek, devletin, belediyenin şefkatli elini onlara uzatmazsak bunlara akıllı oldukları için farklı alanlar uğraşır dedik. Bilsem öğrencileriyle uğraşıyoruz. Ayrıca e, biz eğitim platformu hazırladık. Üniversiteye hazırlanan gençler bizim bölgemiz dezavantajlı olduğu için etüt merkezine gidecek paraları yok. Onları üniversiteye hazırlıyoruz. Ayrıca Çukurova Kalkınma Ajansı ile birlikte Biz farklı, mesela ilk kez Metaverse yaptık. Bu limanlarda görüyorsunuz devasa vinçler var. Bugüne kadar Türkiye'de bu vinçleri kullanacak eğitim veren bir yer yoktu, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet.
Kim kullanıyormuş peki?
Alaylı öğren alaylı öğreniyorlar Kadir Bey. Evet. Biz bunun Metaverse'le kokpitini kurduk, simülatör cihazlarını aldık ve gözlüğü takıyorsunuz. Kendiniz bir anda limanda vincin tepesindesiniz. Özel eğitimler aldık, sertifikalar aldık. Akredite ettik. Şu an İngilizcesi olan o sertifikayı alan insanlar yurt dışında bile iş bulabiliyorlar. Gençlere istihdam sağlıyoruz Esra Hanım. Yani hem okumalarını sağlıyoruz, hem eğitim vermenin dışında da iş alakalı eğitimler veriyoruz. Bir de üniversite öğrencilerimize eğitim yardımlarında bulunuyoruz. Yani Akdeniz belki beş sene önce biraz daha böyle kargaşanın çok olduğu, kavganın çok olduğu bir yerde ama artık Mersin, Akdeniz özellikle barışın, kardeşliğin, kadınların ve gençlerin ön plana çıktığı projelerle e, var. Asfalt ve kaldırım işleri zaten yürüyor.
Son çok kısa kaldı şu barış falan deyince e, Esra da seviyor. Balık festivaliniz varmış. Ona da bir cümle söyleyin de balık yemeye götürecek bizi Esra oraya.
Evet, e, sonbahara doğru yapıyoruz. E, tarama motorlarınıza girin. E, balık festivali yazdığınızda direkt Karaduvar çıkıyor.
Ne özelliği var?
İlginç ne özelliği var? Mersin bir kere e, Türkiye'nin balık deposu.
Ha, öyle mi?
Yediğiniz balıkların çoğu Mersin'den geliyor. O bölgeden geliyor.
Son bir cümlenizi alalım. Ee, zamanımız doldu.
Gül Festivali yapacağız Nisan'da. Ona beklerim. Daha yakın bir tarih. Çünkü Türkiye'de e, Kesme Gül'de Türkiye ikincisiyiz. Bunu tüm Türkiye'ye tanıtacağım. E, buradan e, tabii ki teşekkür ediyorum bu imkanları bize verdiğiniz için. E, barış önemli. Barışın olmadığı, huzurun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Kadir Bey, biz de bunu önemsiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok
Çok teşekkür ediyoruz
Ben teşekkür
teşekkürler.
efendim.
ederim.
Biz de
Sağ olun.
Bitmez, çok varmış çünkü anca sığdıramadım.
e,
Çalışıyoruz Kadir Bey, ne yapalım?
Sağ ol.
programımızın da sonuna geldik.
Kolay gelsin.
Hep beraber yapalım kapanışı.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz efendim size de. Evet efendim, bugün de gün başlıyorun sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sabah altıda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.